Bismillahirrahmanirrahim. Türk Ocakları Erbil temsilcileri olarak Türk Ocakları Genel Merkezi'nin tarafından yürütülen Erbil bölgesinde düşük ailelere 100 gıda kolyesi dağıtılacaktır. Bunu bildiğiniz gibi Türk Ocakları yalnız Ramazan ayında değil, kurban olsun kış aylarında da Türkmen mazlumların yanında olduğunu, Türkiye Cumhuriyeti'nin ana vatanımızda hiçbir zaman Türkmenleri yalnız bırakmadığını bir ispatıdır. Bunu buradan da söylemek isterim. Yalnız Erbil bölgesinde değil, Kerkük bölgesinde, Tel Afer bölgesinde de gıda yardımı yapılacaktır inşallah yakın zamanlarda.